Merhaba arkadaşlar. Bugün e, şu an çekilişi yapıyoruz on iki bin beş yüz kupalık hesabın. E, katılanların isimlerini okuyoruz. Mert Öztürk, A B G X Hocam, Hanifi Okur, Minecraft Dünyam, Emirhan Stars, Yaren Yapıcı. Şimdi bunların hepsini katlıyoruz. Arkadaşlar e, buradan hiç kimseyi tanımıyoruz. Ve hesabı en son Ömer arkadaşımız girmiş, Nani çıkartmış. E, hesabı alacak kişi çok şanslı. Hesabı alacak kişi çok şanslı. Bir de e, çekilişi kazanan kişi Gmail'ini istediği zaman yazabilir ama yazması lazım bir ara. Onunla konuşabilmek için. Şimdi arkadaşlar böyle karıştırıyoruz. Bakmıyorum şu an. Tamamen rastgele karıştırıyorum. Fırlattım. Bunu aldım. Bakalım kime çıkmış. Mert Öztürk. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Bay bay.